Evet, şöyle.
Aynen. Aşurenin başına olur.
Dökek mi? Biz pekmezle yapıyoruz. Şekerle mi?
Tamam değil mi?
Şöyle yaparsak. Muharrem ayı bizim için tarihte gerçekten birçok önemli hadisenin yaşandığı bir ay. Bunlardan en bilinen Kerbela olayı, Hazreti Hüseyin Efendimizin ve arkadaşlarının şehit edilmesi. Bu her zaman yüreğimizi dağlayan bu acı olayı her zaman acıyla hatırlıyoruz. Başta Hazreti Hüseyin Efendimiz olmak üzere tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Muharrem ayının 10. gününe işareten aşure, zaten aşere 10 demek Arapça, oradan geliyor. Muharrem ayının 10. günü yapılan ve geleneklerimizde olan annelerimizin bolluk, berekete inanıldığı için hem kendi evlerinde pişirilen hem de komşulara dağıtılan, paylaşılan, paylaşıldıkça çoğalan bir aşure tatlımız. Birçok malzemenin ki şu anda biz burada 27 çeşit malzeme koyarak pişirdiğimiz bir tatlı. Her malzeme kendi özelliğini koruyarak aşure içerisinde bir araya gelerek çok farklı bir tat oluşturuyor. Aslında bunun bize farklı bir mesajı da var. Yani biz kendi özelliklerimizi koruyarak, adetlerimizi koruyarak birlik ve beraberliğin bir temsili sembolü gibi. Biz de Şahinbey Belediyesi olarak bu geleneğimizi yaklaşık 6 yıldan beri devam ettiriyoruz. Kendi aşevimizde pişirdiğimiz her gün 5000 kişiye aşureyi vatandaşlarımıza ikram ediyoruz. Böylelikle bu geleneğimizi devam ettiriyoruz. Yapılan aşure gerçekten hijyenik ortamda en güzel şartlarda hazırlanıyor ve değişik mahallelerimizde vatandaşlarımıza ikram ediyoruz. Bu vesileyle tüm vatandaşlarımızın Muharrem ayını kutluyorum.
Kendilerine afiyet olsun diyorum.